Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle Süper Ayın maceralarını oynayacağız. Uzatmayalım, oyuna geçelim. Yüzyıllar boyunca hanedanının yönetimi altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe Beatrice, arı kraliçesi sevilen bir hükümdardı, adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasında denge mükemmeldi. Ta ki arılar kovanda farklı türde bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu lezzet ve mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu ve krallığın sakinleri karşı koyamayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar gizemli bir şekilde ayılar mor baldan etkilenmediğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapis etti. Neyse ki bir ayı bu saldırıdan kurtulmayı başarmış ama şimdi insanların kaderi onun omuzunda. Dünyanın bir kahramana ihtiyacı var, dengeyi yeniden kuracak, bu mor kıyameti sona erdirecek birine. Bizi kurtaracak mısın bari? Intro baya iyiydi. Yani kahramanımızın ismi Baren. Baya iyi. Eğer oyun beğenilirse devamı gelir arkadaşlar. Göbek saldırısı baya iyi. Hey Baren, işte buradasın. Arılar buraya gelmeden saklanmayı başardım. Sen arıların tutsak edilmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arıları ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Oyun şimdi başladı. Neden kimse yok? Kaplumbağa köyüne gideceğiz.
Arkadaşlar 3 ayı kurtarınca bir yer açılacak. Az sandık var. Güzelmiş. Para. Aa, mor bal yemiş kaplumbağa. Öl. Düştüm. Ne kadar beceriksizim. Olmuyor. Burayı kesiyorum.
2 hours later, tomorrow, 3 hours later, the next day, 12 o'clock midnight, many months later, later, day 2, day 3, day 4, a few moments later, 2,000 years later.
2500 yıl sonra geldim buraya. İlk ayımız kurtarıldı. Videoyu uzatmak istemiyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.